Bıyıklarınızın da maşallahı var komiserim.
Sağ olun müdürüm. Biraz işte güldür kendileri de.
Görünüyor, görünüyor. Ee, emniyet müdürümüz müsamaha gösterdiği için şimdilik bir şey söylemiyorum. Ama biraz düzelseniz, yani incelseniz çok daha iyi olur.
Tamam müdürüm, hemen hemen gidip kırptırıp hemen gelirim.
Dur, dur, dur. Nereye gidiyorsun?
Bizim Berber Recep var diyorum, hemen kırptırayım hemen gelim.
Daha sonra, şimdi değil, daha sonra.
Tamam müdürüm.
Ee, söyleyin bakalım. Bir ihtiyacınız, bir sıkıntınız falan var mı?
Çok.
Çok. Nedir söyleyin bakayım.
Şey... E,
Hı hı.
mesela, yani misalen direm.
Mesela?
Bu bekçi maaşları o kadar düşük ki sayın müdürüm. Annesi günah adamlar, garibanlar sabahtan akşama kadar gezirler. Geceleri o soyukta it gibi böyle tir tir titrirler. O yetmemiş gibi bir de itler saldırır, kıtlir.
Ne? Kıtlık.
Kıtlir kıtlir. Yani gelirler öyle kıt, ağzıyla kıt edir gidirler. E günah değil ya. Günah, bunlar da insan. Demek ki bunların maaşlarını biraz arttırmak lazım direm. Siz ne düşünüyorsunuz sayın müdürüm bu konuda?
Ee, devlet gücü kadar veriyor. Ne yapalım yani? İşine gelmeyen çalışmaz, çeker gider. O bekçiye aynen bunu söyleyin.
Tabii tabii söyleriz müdürüm.
Selahattin, Selahattin bak müdürümü duydun. Ele yok efendim maaşlar düşükmüş. O bekçiye geç söyle. İşine gelmirse çeksin geçsin. Anladın mı Selahattin?
Tabii, tabii başkomiserim, ben iletirim. Siz hiç merak etmeyin. Siz sinirlenmeyin yeter ki.
Tamam.
Neyse, neyse, neyse. Şimdi bırakın bekçiyi mekçiyi de ee, siz söyleyin, ben onu soruyorum. Karakolun sizin bir ihtiyacınız, sıkıntınız var mı? Onu söyleyin.
Var.
Nedir mesela?
Ee, Selahattin, şey e, müdürüm.
Hı.
E görürsünüz yani bu karakolun içi biraz daha geniş olaydı daha iyi olurdu. Mesela örneğin bir tane de şey eksik. Burada döner sandalye olaydı kendimize daha rahat ederdik. Bunları biz... Ne diyorsun Selahattin, doğru mu?
Ya ya tabii müdürüm. Bir döner sandalyemiz olsa iyi olurdu yani.
Döner sandalye. Yani bütün eksikliğiniz döner sandalye, o mu kaldı? Yahu ben sizin bir ihtiyacınız var mı? Yani e, otonuza bir ihtiyaç var mı? E, silah ve mühimmatla eksiğiniz var mı? Yani karakolun bir eksiği var mı? Onu soruyorum.
Var.
Ne?
Selahattin say bakayım eksiklerimizi çabuk.
Ee, işte bir eksiğimiz...
Hı. Hadi, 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 hadi.
Dö döne...
Ikınıp sıkılma. Açık açık söyleyin bakayım nedir?
Ya Selahattin müdürümü duydun. Ne mırın kırın edisen. Bak beni gene sinirlendirirsen. Gelden git haritadan yer beğen Selahattin.
Ya başkomiserim ayıp olmuyor mu müdürümün yanında?
Konuşma fazla.
Neyse, neyse, neyse. Şu aylık raporunuzu getirin bir göreyim. Bakalım Çınaraltı Mahallesi'nde durum ne merkezde? Hadi bakalım.
Ee, tamam müdürüm, hemen size dosyaları veririm. Bu bir dakika müdürüm. Hemen çıkartırım. Ee, çabuk bakayım Selahattin, e, dosyaları getir.
Bir saniye başkomiserim, hemen şurada olacaktı.
Hemen.
Ya dosyaları niye oraya koyuyorsunuz? Müdürüm özür dilerim. Bu ne düzensizlik? Bu nasıl bir... Selahattin, ver bakayım.
Buyurun başkomiserim. Buyurun.
Buyurun müdürüm.
Ya sağ ol.
Dosyamız burada. Hele bir de bekçinin sayesinde daha da iyi, güzel suç oranı falan kalmış.
Öyle, öyle, öyle diyorsunuz da yalnız hırsızları yakalama oranınız çok düşük.
E?
Ya çok düşük.
Düşün.
Niye bu kadar çok hırsızlık oluyor? Bu bekçi uyuyor mu geceleri?
Hayır müdürüm uyumuyor. Uyumuyor. Vallahi hiç gözlerini bile kırpmıyor. Böyle gezir. Adam ele, ele bir bekçi yani.
Uyuyor, uyuyor belli, belli. Ee, bir de zam istiyor öyle mi bu? Yok, bununla yürümeyecek. Değiştirelim biz bunu. Bununla yürümez bu işte.
Ya müdürüm. Ya, ya yazıktır, günahtır bu kış günü olur mu? Üç tane uşağı var. Gariban adamdan ne istiyorsunuz? Devam etsin müdürüm.
Öyleyse yakalayın hırsızları, bulun. Ee, ki caydırıcı olabilirsiniz.
Emredersin müdürüm. Selahattin. Bu hırkızlar niye yakalanmıyor? He? Bu nasıl görev aşkı? Bu nasıl bir düzensizlik? He? Uyur musunuz yoksa?
Yok başkomiserim, niye uyuyalım? Elimizden geldiği kadar çalışıyoruz yani.
Her şey bir ters gidiyor arkadaş. Ne oluyor? Ne oluyor burada ya? Ne oluyor burada?
Kim bu?
Ee, Sayın İlçe Emniyet Müdür Yardımcım, ee, bu şey bu, bu bizim, bizim
E, şey, müdürüm, müdürüm. Bu bizim Bekir Efendi, müstahdem Bekir Efendi.
Bekir, Bekir Efendi.
Bizim temizlik ve çay işlerimizi yapıyor. Ee, Bekir Efendi bu.
Müstahdem Bekir Efendi. Ya bir müstahdem için çok şık değil mi bu adam?
E, be, e, Sayın müdürüm, e, bizim karakol böyle. Yani biz vatandaşla iç içeyiz. Böyle iç içe girdik. Şık olmayana da kovaram. Öyle değil mi Bekir Efendi?
Ee, e, e, öyle, öyle Bekir Efendi.
Be- Bekir Efendi sensin Bekir Efendi. Bu başkomiser Rıza.
Ha, e, evet, evet. E, pardon çok özür dilerim. Başkomiserim, benim biraz dilim sürçtü mü?
Ne?
Dilim, dilim diyorum, dilim sürçtü müdür bey. Benim dilim, dilim sürçtü, kusura bakmayın.
Selahattin. Ee, bak müdürüm affedersin. Telefon çalıyor. Selahattin derhal telefona bak.
Baş üstüne başkomiserim.
Çabuk.
Çınaraltı Polis Karakolu, ben Polis Selahattin, buyurun. Evet, evet burada, burada. Başkomiserim, telefon, telefon.
Şey, evet ver bakayım Selahattin. Ee, bak kim var müdürüm çok affedersiniz. Ee, alo. Efendim karıcığım. Ha efendim karıcığım. Ne yapıyorsun? Ee, he he sesim biraz kesildi de bu biraz e, üşüttüm galiba. E, İlçe Emniyet Müdürlüğü'nden geldi. Müdürümüz onunla sohbet ediyor. Tamam canım ben de seni öptüm. Hoşça kal. Hadi görüşürüz.
E, müdürüm, şimdi ben Erzurumluyum ya. Karıcığım neydi sen, ne var ne yok, nasıl gidiyor dediğim zaman anlamır. E, o Karadenizli olduğu için ben de Karadenizce konuştuğum zaman ancak beni anlar. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, öpüyorum, seviyorum. Böyle onu bir açıklamak istedim de o öyle. Öyle anlaşılır yani.
Ne oluyor burada ya? Hayır, hayır ne oluyor yani ben a- a- anlamıyorum Selahattin. Ö- öpüyorum diyor. Benim karımla dedi ki seni, seni dedi, seviyorum dedi benim karım dedi ki ö, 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 öpmekle falan.
Be- Bekir Efendi, Bekir Efendi biraz sakin ol ya. Biraz sakin ol, karısıyla konuştu.
Evet.
Yani ondan yani.
Evet. Pardon başkomiserim, kusura bakmayın.
Bekir Efendi! Bekir Efendi, e, gel bakayım sen şu müdürüm, borçları ben alayım. Al bakayım sen bunu borçları.
Ya, alırım başkomiserim.
Ha.
A- alırım.
Ha. Çık dışarı.
Efendim?
Çık dışarı. Çık dışarı. Çık dışarı. Çık. Bekir. Gel bakayım buraya.
Buyurun başkomiserim.
Çık dışarı.
Çıkırım.
Çık dışarı. Çık dışarı.
Başkomiserim. <clears throat>
Efendim müdürüm?
Şapka. Şapka. Kapalı yerde şapka takılmaz.
Ha müdürüm ya işte böyle heyecandan hmm. biz de çok özür dileriz müdürüm.
Anlıyorum ben.
Denetleme heyecanı böyle.
Ee, başkomiserim şu evrağa bir imza rica edeceğim.
Ee,
Peki.
Bak, başkomiserim, şuraya bir imza atar mısınız?
Ver, evet bakayım. Hmm, bakayım neymiş. Ben okumadan, müdürüm okumadan ben asla imza atmam. Bakalım ne varmış bir okuyayım. Hmm, demek öyle. Tamam, şimdi imzalayabiliriz. Şimdi imzalayabiliriz. Müdürüm şuna bir kalemi alayım. İmzayı atayım. Evet, al bakayım Selahattin. Evet müdürüm. Müdürüm, bir maruzatım daha olacak size.
Nedir? Söyle bakalım.
Bu bekçilerin polis olmaları biraz sıkıntılı.
Hı?
Yani diyelim ki bunu biraz kolaylaştıramaz mıyız? Yani bir kolaylık sağlayamaz mıyız? Mesela boy sınırı var.
Hı hı.
E niye var bu boy sınırı? Ben bunu anlamadım kaç zamandır yani.
Ne demek niye var? E kanunlar, yönetmelikler böyle emretmiş, o yüzden var.
Bana göre yanlış. Yani müdürüm, bana göre yanlış. Nice yetenekli bekçiler var ki bir, bir santim yüzünden polis olamıyorlar. Bu mu, bu mudur? E, Bence çok yanlış bu işler.
Yahu burası ne biçim bir karakol be? Komiserin işine bak. Bekçilerin maaşı yahut polis olamamasıyla ilgileniyor. Yahu kardeşim sen onları bırak, kendi işine bak yahu. Kendi işine bak.
Ee, şimdi, e, müdürüm gitti, ben bir yola vurayım şey müdürüm.
Bırak, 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 bırak. O kendi gider ya. Başkomiser Rıza Efendi.
<laughs> Doğru söylüyorsun. O zaman ben üstümü değiştiririm gelin.
Ee, şey başkomiserim, ben, ben de bir Bekir'e yardım edeyim. Hemen hemen ge- gelirim.
Ee, başkomiserim ben de bakayım Selahattin yardım ediyor mu, ondan sonra ben de gelirim.
Kaçın bakalım. Kaçın bakalım. Ben size göstereceğim.
Lay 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 lay.